Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle AYT Edebiyata nasıl çalışmalı konusunu işleyeceğiz. İnşallah güzel şeyler olacak. Hemen başlayalım. Birinci olarak öncelikle son 4 yılın konu ve soru dağılımını öğrenin. Yani YKS sorularının dağılımına bakmak gerekiyor edebiyat konuları olarak. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar özellikle 2021 yılını alacağız. Özellikle 2021 yılı bizim için çok önemli. Anlam bilgisi 3, dil bilgisi yok, metinlerin sınıflandırılması yok, şiir bilgisi 2, edebi sanatlar 2, İslamiyet öncesi geçiş dönemi, Türk edebiyatı 1, halk edebiyatı 2 ve divan edebiyatı 6. Tanzimat edebiyatı 2, Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati Edebiyatı 1, Milli Edebiyat 2, Cumhuriyet Dönemi Edebiyatı 3 ve Edebiyat Akımları 1 olmak üzere 24 soru çıkmış arkadaşlar. Bunları öncelikle öğrendikten sonra ne yapacağız? İkinci aşamaya geçeceğiz. İkinci aşamamız ne arkadaşlar? Evet, ikinci olarak yüzdelik durumlarına bakarak önceliklerimizi belirliyoruz arkadaşlar. Buna göre baktığımızda anlam bilgisi 3, %12,5 yapmış. Dil bilgisinden yok, metinlerin sınıflandırılmasından yok. Şiir bilgisinden 2 tane %8,33 olmuş. Edebi sanatlardan 2 tane %8,33 olmuş. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ve geçiş dönemi 1, %4,166. Halk Edebiyatı 2, 8,33. Divan Edebiyatı en önemlisi bu. Çünkü 6 soru gelmiş arkadaşlar 2021'de. Evet, en önemlisi bu arkadaşlar. 6 soru gelmiş bundan ve %25 olmuş. Önemli bir yüzde, önemli bir oran. Tanzimat Edebiyatı 2, Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati Edebiyatı 1 ve yüzdelikler belli. Milli Edebiyat 1, Cumhuriyet Dönemi Edebiyatı 3 tane arkadaşlar ve edebiyat akımları 1 olmuş. Peki ne anlama geliyor bu? Evet, şu anlama geliyor arkadaşlar. En çok çıkan edebiyat soru sayısı ve yüzdeleri. Buna göre baktığımızda Divan Edebiyatı arkadaşlar 6 soru gelmiş ve %25. Anlam bilgisi 3 soru gelmiş ve %12,5. Cumhuriyet Dönemi Edebiyatı 3 soru gelmiş ve %12,5. Şu üçüne baktığımız zaman arkadaşlar toplam kaç soru? 12 soru. Ama bu 12 soru ne olmuş arkadaşlar? Dikkat edin, %50'yi oluşturmuş. O zaman bizim şuraya çok dikkat etmemiz lazım. Önceliklerimizi burada değerlendirmemiz lazım. Şiir bilgisi 2, edebi sanatlar 2, halk edebiyatı 2 ve tanzimat edebiyatı 2. Toplam önceliklere baktığımız zaman 24 sorunun 20'si bunlardan oluşmuş ve yüzdeliğe baktığımız zaman arkadaşlar, yüzdeliğe baktığımız zaman %83,32 olmuş arkadaşlar. O zaman bizim akıllıca stratejik olarak hareket etmemiz lazım. Bunlara öncelik vermemiz lazım. Buna göre hareket etmemiz lazım. Stratejimizi buna göre oluşturmamız lazım. Üçüncü olarak çalışma programı yap. Evet, şu çalışma programı bizim için önemli. Özellikle hafta içi ve hafta sonu diye ayırdım. Buna göre değerlendirmek gerekiyor. Saatleri de siz kendiniz ayrıca belirleyebilirsiniz. Bu çalışma programında size ayrıca vereceğim arkadaşlar. Önemli bir adım olacak. Devamına baktığımız zaman dördüncü olarak arkadaşlar Şu çok önemli. Önce konu sonra soru metodunu uygula. Önce konu sonra soru metodunu uygula. Konuyla ilgili bilgileri iyice öğrenmeden soru çözmeye geçmemek gerekiyor. Soru çözerken boş bırakmaların veya yanlış cevapların çoğunun nedeni budur arkadaşlar. Konuyu çalışırken önemli noktalar için not almak gerekiyor. Evet, ilk başlarda ara ara konu bilgi tekrarı yaptığınızda ne olur arkadaşlar? Biraz daha metodu uygulamış olursunuz, içselleştirmiş olursunuz. Peki 5. olarak ne geliyor? Konu çalışırken not al. Öğrenme konusunda yapılan bir araştırma ortalama bir öğrencinin okuduğunun ancak %20'sini hatırlayabildiğini gösteriyor. Önce okunur, sonra dinlenirse hatırlama bu sefer %40'a çıkıyor. Okunduktan sonra dinlenen ders aynı zamanda yazıldığı zaman üçüncü olarak %60'a çıkmaktadır. AYT edebiyat çalışırken dönem tabloları ile çalışmak daha avantajlı olacaktır. İleride size arkadaşlar not alırken zihin haritaları metodunu da vereceğim. Bunu da sizinle paylaşacağım. Her şey çok daha güzel olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Altıncı olarak konuyu içeren tüm soru tiplerini belirlemek gerekiyor. Bunu belirlemek bizim işimizi kolaylaştıracak. Altıncı olarak konuyu içeren tüm soru tiplerini belirlemek gerekiyor. Şu anlamda bir avantajımız var sevgili arkadaşlar. ÖSYM'nin belli bir standardı var. Yani bu standardını bir anda büyük bir değişiklikle yapmıyor. Büyük bir değişiklik yapmıyor. Soru tipleri de genelde aynı oluyor ya da benzer oluyor arkadaşlar. Peki ne faydası var arkadaşlar konuyu içeren tüm soru tiplerini bilmenin? Soru tipinden konuyu çıkarır, soruyu daha hızlı çözeriz. ÖSYM'nin hangi mantık ve stratejiyle bilgiyi yokladığını öğrenirsin. Konu soru bağlantısını kurarak hangi bilgiler soruyu çözdürüyor bunu öğrenirsin. Kendi stratejini belirleyip pratikliğini artırır, istediğini alırsın. Yedinci olarak tüm soru tiplerini bilerek testlerin çözümünü yap ve böylece hızını artır. Örnek olarak divan edebiyatı ile ilgili soru tiplerine baktığımızda ki 6 soru geliyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ne gibi sorular gelmiş? Son 4 yıla baktığımızda bu parçada sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Özellikleri verilmiş şair sorulmuş. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Bu sorulmuş. Bu parçada sözü edilen yazar ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? Bu tabloda numaralanmış yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Biçim ve içerik özellikleri olarak dikkate alındığında bu şiirin nazım şeklinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir şeklinde sorular gelmiş. Bunlara dikkat edelim ve özümleyelim. 8. olarak her gün en az bir paragraf testi çöz ve en az 3 adet sanatçı eser eşleştirmesi öğren. Şunu unutmayın, yapılan sınavlar azim, kararlılık, sabır ve sıralama sınavıdır arkadaşlar. Sınav öğrencinin şu üç özelliğini ölçmektedir. Bilgisini, hızını ve dikkatini. Bunları dikkate alarak davranış geliştirmek gerekir. Bu çok önemli sevgili arkadaşlar. 3 adet sanatçı eser eşleştirmesi mutlaka öğrenin. Herhangi bir dönem ayrımı yapmadan mutlaka bunu hayatınıza aktarın, içselleştirin ve kullanmaya başlayın. Faydasını gerçekten göreceksiniz. Şu çok önemli. Öğrencilerimiz büyük hataya düşüyorlar bu konuda. Konuların yarısını bitirdikten sonra AYT deneme çözümüne başla. AYT konuları tam kavranmadan, bilgileri öğrenmeden deneme çözmemek gerekir arkadaşlar. Eksik konu soruyu tam çözdürmez. Bilgi eksikliğinden kaynaklanan yanlışlar motivasyonunuzu ne yapar? Düşürür. AYT edebiyat konularının yarısını bitirdikten sonra denemelerini çözmenizi öneririm arkadaşlar. 10. olarak her hafta bir kitap bitir. Kitap okumaya devam edin. Düşünce akışınızı gerçekten etkileyecektir. Paragraf ve diğer soruları çözmeniz çok kolay olacaktır. Başlangıç olarak hikaye ile başlayın. 100 sayfalık olsun. Sonra romana geçin. Size uygun türlerden birini seçin. Hangi roman türünü seviyorsanız, istiyorsanız. Eleştiri, deneme gibi yazın türleriyle devam edin. Ama şu çok önemli arkadaşlar. Eğer AYT'ye iyi çalışmak istiyorsanız, AYT'de istediğinizi almak istiyorsanız AYT için roman özetlerini de buna ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Roman özetlerini de okuyun. Dönem farkı olmadan hangi dönem olursa olsun Tanzimat, Fecr-i Ati, Cumhuriyet dönemi. Özetle AYT edebiyata nasıl çalışmalı konusunu özetlersek, öncelikle son 4 yılın konu ve soru dağılımını öğren. Son 4 yılın yüzdelik durumlarına bakarak önceliklerini belirle, yüzdelik durumlarına bak. Çalışma programı yap. Önce konu sonra soru metodunu uygula. Çalışırken not al. Nasıl not alınır size ayrıca anlatacağım arkadaşlar. Konuyu içeren tüm soru tiplerini belirle, öğren. Tüm soru tiplerini bilerek testlerin çözümünü yap. Hızını artır. Her gün en az bir paragraf testi çöz. En az 3 adet sanat eser eşleştirmesi öğren. Konuların yarısını bitirdikten sonra AYT denemelerine başla. Her hafta bir kitap bitirin ve bunun yanına ne koyun arkadaşlar? Roman özetlerini okuyun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Hepinize başarılar, saygılarımla.